Kanka üşüyorsun galiba.
Kanka bir tık soğuk ya vallahi.
Birinci Lig'deki Türk takımlarının piyasa değerini yarışmasını yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bolu Spor mu? Erzurumspor FK mı?
Erzurum FK.
Hayır, Bolu'ydu.
Yanlış cevap.
Çorum FK mı? Gençler Birliği mi?
Hocam. Tabii ki de Çorum FK.
Doğru cevap. Adana Spor mu? Ankara Gücü mü?
Ankara.
Doğru.
Ah be abi.
Kocaeli Spor mu? Erzurum Spor mu?
Kocaeli.
Doğru. Karagümrük mü? İstanbul Spor mu?
Karagümrük.
Karagümrük yanıyor.
Yor.
İstanbulspor.
Karagümrük. Bandırma Spor mu? Erok Spor mu?
Bandırma Spor.
Doğru.
Batuhan Karadeniz misin lan sen? <laughs> Ne bu bilgi? Evet hocam.
Ee, Yeni Malatya Spor mu? Manisa FK mı?
Yeni Malatya transfer yasağından kalori değeri oldukça düşük. O yüzden Manisa diyorum.
Düşük evet.
Malatya Spor'un bir tahminde bulunur musunuz?
Malatya Spor galiba milyon değil. Milyon eurolarda değil. Çünkü genç oyuncular var.
Doğru gidiyorsun.
500-600 civarı falandır.
725 şu an güncel değeri.
Gerçekten Malatya Spor'a başarılar diliyoruz yine de. Umarım toparlanırlar.
Adem Büyük.
Bolu Spor mu? Adana Spor mu?
Bolu Spor.
Bolu Spor doğru cevap.
Net ya.
Iğdır FK mı? Sakaryaspor mu?
Iğdır.
Sakarya diyecektim.
Sakarya değil. Iğdır.
Sakarya mı diyecektin?
Evet.
Sakarya kaç biliyor musun?
Bilmiyorum.
Çorum'dan biraz büyük ihtimalle. Kaç?
5.5
Geçen sene yükseleceklerdi.
Bak playoff final oynadılar. Ha, gerçi orada Çorum'un hakkıydı ama.
Evet.
Bandırma Spor mu? Pendik Spor mu?
Pendik Spor.
Bandırmadır hocam.
Bandırma.
Göklerde kartal gibiydim.
Ve kazanan Mehmet.
Hocam tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.